Şimdi kardeşlerim, bilim, ilim dediğimizin görünür hale getirilmesidir, değil mi? Bilim, hani bir meselenin diyoruz ya, bu bilimsel kanıtıdır. Bilim dediğimiz ilmin görünür hale gelmesidir. Rabbül Alemin ayetlerini kendisinin açıkladığını söyler. Ayetleri biz bir ilim ile açıklıyoruz der. Ve aslında gerçek manada o tefekkürü, o firaset ve basireti kendi varlığımızda toplayabilirsek Cenab-ı Allah'ın bu ayetleri nasıl açıkladığını çok güzel göreceğiz. Çok örnek verdiğimiz mesele, bu bir telefon. Bu telefon bir ilim. Allah'ın bir ilminin bilimsel olarak görünür olma hali. Şu telefon veyahut da bir bilgisayar, aklınıza gelebilecek bütün eşya, eşyanın hakikati. Bunların hepsi düne kadar şu telefona dair bilgimiz yoktu. Bilimsel bir kanıtımız yoktu, değil mi? Gözle görülen bu ilme vakıf değildik ama bugün buna vakıfız. Bu telefonun, bu tabletin, bilgisayarın, televizyonun, herhangi bir elektronik eşyanın veyahut da tıbbi bir malzemenin aklınıza gelebilecek her şey, bütün eşya. Bunun kimin elinden zuhur ettiğine değil. Eğer buna bakarsak o ilmin kemalatını göremeyiz. İlmin kemalatını göremeyiz. Allah dilediği kulundan bu ilmi bilimsel bir hale getirir. Ayette der ki, onun izni olmadan yaprak bile kıpırdamaz. Eğer biz bir ilmi bilimsel olarak bize iletilen bir bilgiyi kemalatıyla göremezsek, Allahu Teala'nın ayetlerini nasıl açıkladığını da anlayamayız. Şimdi meseleye şu açıdan bakalım. Bugün şu anda bir yayın yapıyorum. Bu yayını internet üzerinden yapıyorum. Bir server. Server bir bağlantı, bir ağ bağlantısı. Bu internet hepimizde var olan bir şey. Var ki şu an bu yayında toplandık. Bu internet evimizde birer modem cihazına, o modem cihazı bulunduğumuz mahallede, semtte bir verici diyelim. Evimizdeki modem bulunduğumuz yerde bir veri istasyonu var. Küçüğüyle büyüğüyle orayla bir iletişim sağlıyor. O veri istasyonu daha büyük bir veri istasyonuyla iletişim sağlıyor. Baz istasyonu. Hatta ülkemizin ana baz istasyonu İstanbul'da Çamlıca Tepesi'ndeydi, Allahu alem, değil mi? Orada toplanıyor. Peki orası da gökyüzünde bir uyduyla. Gökyüzüne bir uydu fırlatıyorsun. Haberleşme uydusu, meteoroloji uydusu, uyduların da çeşitleri var. Şimdi çok fazla detaylıca anlatamıyorum. Nacizane bizim de bilgi dağarcığımız o kadar çok değil. Artık kusurumuza bakmayacaksınız. Biz böyle yüzeysel anlatalım. Bilgiye vakıf olan daha derince düşünebilir.
İşte bu uyduyu fırlatıyor. Uydu bir menzile kadar bir roket vasıtasıyla fırlatılıyor. Roket oradan ayrılıyor. O uydu yörüngesini buluyor. Orada hizmet yapmaya başlıyor. O yörüngede duruyor. Başlıyor yeryüzüne hizmet etmeye. Yeryüzündeki o saydığımız baz istasyonlarıyla iletişim halinde ve insanlığa bir hizmet sunuyor. Tarik dediğimizde kardeşlerim, tarik dediğimizde inanın aynı bak. Aynı o kadar benziyor ki, benziyor. Bak bu zamana kadar anlattıklarım bilimsel olarak kanıtlanan bir bilgi olduğu için itiraz edemiyoruz değil mi? İtiraz edemiyoruz. Çünkü aşağı yukarı anlattıklarım böyle. Belki bir kısım eksiklik olabilir, o da benim zafiyetimden, ilmin değil. Bu bilimsel olarak gözümüzle müşahede ettiğimiz bir olaydır. Tarik meselesini çıplak gözümüzle müşahede edemediğimiz için kavrayamayabiliriz. Ama kavrayabilelim diye size bu baştaki misali vermek istedim. Bu misal önemli bir misal. İlme talip olana. Tarik meselesine gelince insanın kendisine edindiği mürşidi, kılavuz dediği, la teşbih bir uydu gibidir. O da aynı Nebi Aleyhisselam'ın, Allah'ın Resulü'nün bir miraç hadisesi vardı. O miraç hadisesi de bizlere mecaz olarak çeşit çeşit meselelerle anlatıldı. Tam mahiyetini o bilgiye bizzat erişerek anlayabiliriz. Biz mecaz kısmında duyduklarımızı biliyoruz. İnsanın kendine şeyh dediği, mürşit olarak kabul ettiği, kılavuz diye kabul ettiği kişi de bu hadiseden haberdar olması lazım. Aynı bir uydu gibi miraç yaşamıştır. Ama nasıl olur ya, bu bahsettiğiniz kişi bizim gibi arzda yürüyor, yürüyor, o dünyada duruyor. Sen diyorsun ki gökyüzü. Hayır, öyle bir şey değil bu. Öyle bir şey değil. İnsan öyle bir kabiliyete sahip ki Rabbül Alemin semavat ile arz, yani yeryüzü ile gökyüzü arasında bir halife olarak tayin ettiği insanı ikisi arasında bir bağlantı mekanizması gibi düşünelim. Muazzam bir şeydir. O insan kendisindeki kabiliyet açığa çıktığında hem yeryüzündeki meselelerden haberdar olur, hem de semavat gökteki meselelerden haberdar olur. İşte o şahıs Miraç hadisesini yaşar. Nasıl? Dilerse Rabbül Alemin onu bir mürşide götürür. Mürşit ona nedir? La teşbih bir roket gibi. Gideceği yere kadar götürür, gideceği yere kadar götürür. Sonra o mürşidi ondan ayrılır. Daha sonra kendisi gitmesi gereken yörüngeye ulaştırılır.
Ve başlar arz ehlindeki insanlığa aynı az önceki hizmeti yapmaya. Tekrar söylüyorum, bunu baş gözümüzle müşahede edemediğimiz için kavrayamayabiliriz. Ama az önceki anlattığım mesele, kardeşlerim, bundan 100, 200, 300 sene önce bu internetle alakalı anlattığım şey de çıplak gözle müşahede edemediğimiz bir şeydi. Bunu da o zaman anlayamıyorduk. Ama şu an hepimiz gayet iyi anlayabiliyoruz. Bu nedir? Allahu Teala'nın çıplak gözle müşahede edilmeyen ilminin açıklanmasıdır. Daha önce müşahede edemediğin ilimleri şu an müşahede etmeye başlıyorsun. Bu tarafta manada bir takım şeyler yaşayan insanlar, sen onu müşahede edemiyorsun diye bu böyle bir şey yoktur diyemeyiz. Bunlar yaşanıyor. İşte o yörüngesini bulur. Daha sonra biat aldığı kişiler vardır. Onlar da kendi kafasına göre değildir. Bu yazılmıştır. Her insan kabiliyeti tarike varmaya elverişli değildir. Her insan tarikat meşrebi üzere olmayabilir. Şeriat meşrebi üzere insan vardır. Tarikat meşrebi üzere insan vardır. Marifet meşrebi üzere vardır. Bir de hakikat. Hepimizin kabiliyetleri, kabımız, yaratılış fıtratımız belirli bir kaptadır. O kabın üzerinde sana bir şey yüklenmez. Allahu Teala der ki, biz hiçbir insana taşıyamayacağından fazlasını yüklemeyiz. Ve yeryüzünde o zatın hizmeti başlar. O hizmete dahil olacak kişiler o insanı birer birer bulmaya başlar. Bu aynı şuna benzer. Bir tesbihin halidir. Düşünelim ki bütün taneler sağa sola saçılmış. Her bir tane dünyanın çeşit çeşit beldelerine gitmiş. Başındaki imame de işte hizmet için varacağı yörüngeye varmış. Bu taneler bu imameyi teker teker bulur. Gelir, ipe dizilir. Gelir, dizilir. İşte biatlaşma, sözleşmek. Bu da bununla alakalıdır. İşte böyle bir hizmet başlar. Daha sonra yeryüzünde de mesela gökyüzüne bir uyduyu fırlattın. Ama yeryüzünde nasıl ki bu telefonun internette bu yayını yapması için mahallelerde baz istasyonu olmak zorunda, ilçelerde kuvvetli baz istasyonu olmak zorunda, illerde olmak zorunda, bölgelerde olmak zorunda, ülkede olmak zorunda değil mi? Kapasite kapasite, kabına göre. Aynı şekil maneviyatta da öyledir.
Derviş de böyle bir hizmet yapar. Fakat yine söylüyorum, tarikat meselesini kavrayamayan insanlar bu hizmete engel olurlar. Münkirlik yaparlar, itiraz ederler, kavrayamadıkları için. Bak dikkat edin, tarik mensubu olanlar asla bu münkirlik yapanlara karşı bir mücadele vermez. Onlarla münakaşaya girmez. Çünkü onların işi bu değildir. Bilir yani. Düne kadar kendisi de bilmiyordu. Ama hizmet aynıdır. Aslında bu tarik mensubu olan insanlar bütün insanlığa hizmet ediyor. Belki sohbetin en mühim kısmı bu. Bak itiraz ettiğimiz, şirktir dediğimiz, böyle bir şey olmaz dediğimiz, dışladığımız o tarik mensubu olan insanlar bütün insanlığa hizmet ediyor. Farkında değiliz. Bu sohbetin başından şu ana kadar çok kıymetli bilgiydi bunlar. İnanın ki o yüzden kardeşlerim, aklımızla kavrayamadığımız, bak ayette ne diyor Allahu Teala? Kolayınıza geleni okuyun. Bu ne demek? Günlük yaşantında, yaşamış olduğun hayatta okuma yapıyorsun. Aklının kavrayabileceği bilgiyi okumaya çalış. Kavrayamayacağı bilgiye itiraz etme. İtirazın kime? Kime itiraz etmiş oluyorsun? Hattı zatında ona. Maazallah. Etme. Anlayabileceğin bilgiyi okumaya çalış. Anlayamadığın bilgiyi sen anlamıyorsun diye itiraz etme. Sohbetin sonunda şunu söylüyorum. Her şey merkezinde. Akıbetimiz hayır olsun.